Sadece bizim değil, bütün hükümet olarak olağanüstü hali bahane ederek bir takım fırsatçıların türemesine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Çünkü olağanüstü hal sadece ve sadece ülkemizin içerisinde bulunduğu darbe girişimine karşı darbecilere karşı alınmış tedbirlerin hızlı bir şekilde devlet mekanizmaları tarafından uygulanması amacıyla alınmış bir karardır. Asla ve asla yine tekrar altını çizerek söylüyorum ekonomik çevrelere ve seyahat özgürlüğü gibi basın özgürlüğü gibi sokağa çıkma özgürlüğü gibi hiçbir kısıtlayıcı tedbirler yoktur. alınmayacaktır. Artı biz bu noktada özellikle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olarak da gümrük işlemlerini daha da hızlandırmak istiyoruz. İhracatçılarımızın, ithalatçılarımızın işlerini daha da kolaylaştırmak istiyoruz ve daha güvenli hale getirmek istiyoruz.